Bak sen şu yayını kahveni çayını al gel biraz izle, senin ihtiyacın var. Ben sana reçeteyi yazdım. En az iki saat. Mesela G T A R P ne oldu? yüz kişi. Daha da güzel. Arkadaşlarınla daha kalabalık. Daha güzel bir şey, kitle. Ve bunun için sana para ödediklerini düşün. Yani oyun oynamak için para ödenmesi bir yana, bir de oynamayı sevdiğin ve hali hazırda para almasan da yapıyor olduğun bir şey için para aldığını düşün. Komboya bak lan. Enayiler diyor ya, mal bedava yapardı. Ay öyle mi söyler? Ya anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Çok güzel tabii canım. Tabii. Ben olaya mesela şu Grand daha eğlenceli bilmem ne daha eğlenceli falan diye yaklaşmıyorum. Mesela benim sizden çok daha farklı bir bak- bakış açım var. Şimdi iki bin on üçte çıktı bu lanet oyun. Ben PlayStation'ım yoktu o dönem. <laughs> Alamadık. iki bin on beşte oynadım ilk G T A'yı. O gün, o günden beridir aşık oldum ben bu oyuna, tamam mı? Ve o zamandan beri oyunun var olan her dalını keşfetmeye çalışıyorum. Mesela R P bu dallardan biri. Var olan. Hani bir kategori bunlar arasında. Ve bu süreçte bu nalet R P kategorisi sayesinde mesela şu an Grand oynarken bambaşka bir aslında G T A keşfediyorum sizle birlikte. Ve beni en çok saran, hoşuma giden şey aslında bu. Yani zaten halihazırda biliyor olduğum bir şeyin bilmediğim bir dünyasını keşfediyorum. Oğlum şey gibi düşün. Yani yine metaforik bir örnekle geldim ama bayıldığın oyun, e, oynadığın single player hikayesi bitti mesela Witcher. Tekrar tekrar oynuyorsun ama mesela şey diyen arkadaşımı hatırlıyorum ben ya, sol taşağımı verirdim diyor adam yani ben bu oyunu unutmak için. Anladın mı? Niye? Çünkü güzel yani. O yüzden benim için hoşuma gidiyor. Yeni bir şeyler keşfediyorum. Bizim ev yapmamız lazım. Şuraya bir ev bölgesi yapacağım ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Dur bakalım. Enis mi o? Enis Enis'i seviyorum. Ama Enis'in herhangi bir testisini tekrar Witcher oynamak verip verem yani verip vermeyeceğinden emin değilim. Net konuşmayayım. Anladın mı? Hani bir gün gidersiniz adama teklifle yani <laughs> Enis Bey <laughs> sağdan bir kuple alacağız ama mesela hafızanızda geçici kayıplara sebep olabilir. Mesela Witcher'ı unutmanız gibi falan. Düşününce kabul edebilir gibi geldi lan. Şu zamana kadar çektiği videolar geldi aklıma.
Kabul edebilirmiş gibi geldi bana da, evet. Başkan su yetmiyor. Ya nereye yetmiyor kardeşim? Yetmese söylerler yetmiyor diye. Yetiyor demek ki. Bakalım. Yetiyor. Nasıl yetmiyor? Canavar gibi su var lan şehirde. Bu yolları dikine çekmişiz. Dikine devam edelim. Hiç böyle kafa karıştırmaya gerek yok. Şöyle dikine dikine aktaralım. Buna middle line çeker mi? Çekeriz. Şöyle yapalım. Bir tane bunu şuraya kadar alalım. Ha, zurnanın pırt dediği yere geldik. Ee, para lazım. Abi şuraya kadar. Proje proje ilerleyelim abi. Proje proje ilerleyelim. Şimdi ev projesi şurası boş duruyor. Buraya evleri çak. Şunlardan birine de iş yeri çakacağız. Demand'i karşılasın diye şöyle. Şuraya da ev verebiliriz. Ah. Tamam, bunlar burada karşılasın iş yeri ve ev talebini. İş yeri talebi büyük ihtimalle karşılanmayacak. Yani o yetersiz kalacak. Ee, onun için de şurayı kullanıp trafiğin canını okuyabilirim. Evet, tam olarak bunu yapacağım. Sınırsız parada oynamayı düşünüyor muyum? Sınırsız parada oyun çok sıkıcı. Çünkü şu oyunu ilk çıktığı günden beri oynuyorum sanırım. Ve e, her şeyi yaptık ya. Yani oyunu bitirdik, challenge modda bitirdik, hardcore'da bitirdik, normalde bitirdik, easy'sini bitirdik, hard'ını bitirdik. Ya her şeyini yaptık oyunun. O yüzden çok fazla yapacak bir şey bulamıyorum oyunda yeni sıfırdan başladığım save'lerde. O nedenle mümkün olduğu kadar biraz daha yayınlara özel konseptlerle. Mesela farklı bir başlangıç yaptım. Normalde benim oyun tarzım, yani Cities'teki oyun başlangıç tarzım bu değil. Kendi ezberim olan build'ler var. Onlarla başlıyorum starter base'lerle. Ama mesela şu an farklı bir şey denemek istedim. Ups. Yani deneysel çalıştım diyebiliriz yani bu konuda. Bir tek ben elleri yendim. Kız başıma sen de yıkılmam. Abi buraya haşırt diye sanayi basmak istiyorum ama siki tutma yüzdemiz kaç acaba ya? Bir de elektrik santrali yemezse para yok. Bir polis merkezi de buraya yetmiyor falan, böyle büyük sorunlarımız var aslında şu an. Blok sistemi çok tryhard, görsel hiçbir güzelliği yok. Niye lan? Bir sürü Avrupa şehri var böyle olan. Gayet güzel görünmüyor ama. Sizce de? Bilmiyorum, bana çok güzel görünüyorlar. Aha, para geldi. Stop. Önce bu.
Direkt bu bloğa koysam ne olur? Aslında bunun böyle olmasının sebebi bağlantı olmayışı, biliyor musun? Şurayı nasıl ya? Şurayı şöyle bağlasak bu sorun bence kalmayacak bu arada. Ve hmm, neyim yok? İtfaiyem var ama buraya yetmiyor. Polis buraya yetecek. Mezarlık. Yani elektrik en önemlisi şu noktada. Şimdi bir eğri oturup doğru konuşalım. Elektrikten daha önemli bir şey yok şu an bizim için. Elektriği elde edebileceğimiz birçok yol var burada. Ee, şimdilik bir tane daha coal power plant koyup Bela. Ardından başka ha, desteklesek. Boku yedik galiba ama dur bakalım. Polisin buraya her türlü yetmesi lazım bu arada. İmkanı yok yetmemesi. Aynen. Mümkün değil yetmemesi çünkü. Yeni bir polis merkezi koymaya gerek yok. Rüzgar gülünden elektrik çekmeye gerek yok şu an. Rüzgar gülünün getireceği elektrik çok fındık kadar çünkü. Zaten anca bunlara yetiyor. Bir de üstüne şehre katarsam şöyle bir combo oluyor. Şehrin elektriği bittiği zaman su akışım da duruyor. Yani pompalar da duruyor. O yüzden hem elektrik sıçıyor, hem su sıçıyor, hem kanalizasyon sıçıyor. Ne oluyor? Halk daha az vergi veriyor. Ne oluyor? Batıyorsun. Şimdi benim gelirim şu an hazır fazla yüksek. Önce water usage'da poliçeleri başlatmam lazım. Recycling'le bir gidelim bakalım şöyle bir. Ne kadar eksi yiyeceğiz. Gerçi yemeyeceğiz bunu da çünkü bir miktar yiyeceğiz. Ee, recreational use'u serbest bırakabiliriz. Tax income'ı arttırıyor. Suç oranı artıyor ama biraz artıyor. Ee, turizmi orta seviye arttırıyor. İlerlerde çok işimize yarayacaktır. Polis bütçesini yüzde on beş artırıyor. Polis bütçemiz şu an zaten yetmiş dolar. yüzde on beşi yani yedinin onu yedi. yedinin onu sıfır yedi. sıfır yedi yani yetmiş sekiz dolar falan olacak. Çok dert değil. Hayvanları banlamaya gerek yok. Sigarayı banlamaya gerek yok. Mutluluğu kısıyor. Ee, recycle plastik. iki yüz dolar veririm ya bunun için. Ayda. Haftada. Bu önemli. yüz yirmi daha efficiency, yani daha fazla çalışıyorlar. Daha fazla çöp yakabiliyorlar. O sayede şunu oranı tutturabilir. Aynen bak oranı tutturdum. elli yedi bin oldu. Bir tane daha bu recycle center'lardan koymam lazım şimdilik. Bir süre bu yetecektir rahat rahat. Bir süre. Çok değil ama.
Çünkü şehir çok fazla çöp üretmeye başlayacak birazdan. Çok hızlı büyüyoruz. Ee, şu Boomtown'dan büyüden Big miydi o? Hayır değil. Small City değil. Big City. Bu Big City evresine yaklaştığımız zaman on bir bin popülasyona, yani bu büyük zımbırtları açmaya başladığımız zaman o zaman çok fena götümüze girecek bu recycle olayı. O yüzden büyük recycle merkezi var. Ondan koymak gerekecek. Bu waste processing komplekslerden falan. Ama zor bakalım. Şimdi biraz yapabileceğim şeyler sınırlı. Ee, biraz oyunun bekleme evresi burası. Bu evrede yapabilecek en güzel şey park koymak. Park koyarsan plazada koymak çok mantıklı. Ama şunlar çok pahalı. Bunlar biraz daha iyi ama bu da etki alanı çok küçük. Basket sahası mesela çok güzel iş yapar burada. Hem fiyatı ucuz. dört bin dolar mı sikerler.